Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda dokuzuncu sınıf kış ödev föyümüzün otuz beş, otuz altı ve otuz yedinci sayfalarındaki hız problemleri testini çözeceğiz. Birinci soruda yukarıda verilen yol haritasında A noktasından sabit hızla, buna dikkat edelim, sabit hızla yola çıkan Serdar B ve C şehirleri arasındaki mesafeyi üç saatte gitmiştir. Arkadaşlar B ve C şehirleri arası yüz seksen kilometre. Bunu üç saatte gidiyorsa demek ki Serdar'ın saatteki hızı altmış kilometredir. Öyleyse Serdar A ve B şehirlerine tabi sabit hızla gittiği için tüm yolu saatte altmış kilometre hızla gidiyor. O zaman yüz yirmi kilometrelik mesafeyi iki saatte gider. Burayı zaten B ve C arasını üç saatte gittiğini söylemişti ve yolculuğun tamamının da altı saat sürdüğünü söylemiş. O zaman iki saat burada, üç saat buradaysa C D yoluna bir saatlik süre kalmıştır. Bu bir saati altmış kilometre bölü saat hızla altmış e, kilometre olacak şekilde gider. Daha doğrusu bir saatte altmış kilometre bölü saat hızla altmış kilometre gitmiş olur. Demek ki x eşittir altmış olmalı, cevap D şıkkı. İkinci soruda Ela ile Ada doğrusal bir yolda A noktasından aynı anda sabit hızlarla, bakın eşit hızlarla demiyor, dikkat edelim, sabit hızlarla diyor. Yani Ada kendi içinde aynı hızla, Ela da kendi içinde aynı hızla hareket ediyorlar. Bu şekilde B noktasına doğru harekete başlıyorlar. Ela B noktasına ulaştığında durmadan aynı sabit hızla geri dönmüş. Ada ise yolun üçte ikisine geldiğinde unuttuğu bir eşyasını almak için hiç durmadan geri dönmüştür. Ela ile Ada A noktasına aynı anda geldiklerine göre Ela'nın hızının Ada'nın hızına oranı kaçtır? Arkadaşlar kişilerin hareket süreleri eğer eşitse gittikleri yollar oranı hızlar oranına eşittir. Bu bilgiyi unutmayalım. Aynı anda yola çıkmışlar ve aynı anda A noktasına geri dönmüşler. Demek ki bunların süreleri eşit. Öyleyse hızlarının oranı aldıkları yollarının oranına eşittir. Şimdi bir üçte ikilik kısımdan bahsedildiği için bu yolun tamamına üç x'lik yol diyelim. O zaman Ela üç x'i gidecek ve üç x'i geri dönecek. Toplamda Ela altı x'lik yol gitmiş oldu. Adaya bakalım. Ada yolun üçte ikisini gitti. Yani iki x kadar gitti. Sonra yine iki x kadarını geri döndüğü için adanın gittiği mesafede dört x kadar. Öyleyse Eda, Ela'nın hızının adanın hızına oranı altı bölü dört, o da üç bölü iki olur. Cevap E şıkkı.
Üçüncü soruda aşağıda A B C eşkenar üçgeni biçimindeki bir pist görseli verilmiştir. B D'nin dört katı D C'nin üç katına eşit. Arkadaşlar B D yoluna üç birim, D C yoluna dört birim diyebiliriz. Nasıl olsa burada herhangi bir birim kullanılmamış. Dolayısıyla biz de yollara birim verebiliriz. üç birim, dört birim diyebiliriz. Eşkenar üçgen dediği için de A B ve A C yolları da yedişer birim olacak. Şimdi bu araçlar aynı anda A noktasından e, zıt yönde harekete başlamış ve D noktasında karşılaşmışlar. E, öyleyse bunların gittikleri süreler eşittir. Bakın aynı anda yola çıktılar ve aynı anda D noktasına geldiler. O zaman süreleri eşit. O halde hızlarının oranı yollarının oranına eşittir. V bir aracının gittiği toplam yol yedi ile dördün toplamı on bir bölü V ikinin gittiği yolda yedi ile üçün toplamından on. Öyleyse hızlar oranı da on bir bölü on olacak. Doğru seçenek D şıkkı. Dördüncü soruda dünyanın en hızlı uçan kuşu olarak bilinen gökdoğan kuşu saatte yüz seksen kilometre hızla batıdan doğuya doğru uçmakta. Rüzgar ise saatte altmış kilometre hızla doğudan batıya doğru esmektedir. Buna göre A şehrindeki gökdoğan kuşunun bu şehrin bin iki yüz kilometre doğusundaki B şehrine gidiş dönüşü en az kaç saat sürer? Arkadaşlar A şehrinden B şehrine giderken rüzgar ters yönde eseceği için bu kuşun hızı e, rüzgarın hızı kadar azalacak. Yani kuşumuz yüz seksen kilometre hızla batıdan doğuya giderken rüzgar altmış kilometre hızla ters yönde etki ettiği için kuşun reeldeki hızı yüz yirmi kilometre bölü saat olacak. E, toplamda bin iki yüz kilometre gideceğine göre bin iki yüzü yüz yirmi kilometre bölü saat hızla on saatte alır. Gidiş süresi on saat. Tabi burada en az diye sormasının sebebi hiç mola vermeden ve doğrusal bir şekilde gidip dönmesi e, istendiği için bu şekilde sorulmuş. E, dönüş yoluna geçelim o halde. Dönüş yolunda kendi hızı yüz seksen kilometre bölü saat. E, dönüşteki hızı da yine rüzgarla aynı yönde olacağı için dönüşte toplamda iki yüz kırk kilometre bölü saat hızla esmekte. E, o zaman bin iki yüz kilometrelik yolu saatte iki yüz kırk kilometre hızla giderse kaç saatte alır? Bunu bulmak için bin iki yüzü iki yüz kırka bölebilirsiniz. Bu da beş saat yapar. Öyleyse giderken on saat, dönerken beş saat olmak üzere toplamda bu yol en az on beş saat sürer. Cevap C şıkkı. Beşinci soruda aşağıda birer kenarları bir birim olan üç tane düzgün beşgenin yan yana gelmesiyle oluşan iki farklı yol görseli verilmiştir. Bu yollardan biri kırmızı, diğeri yeşil renktedir. A noktasından harekete başlayan saatteki hızları V ve iki V olan iki araçtan iki V hızla giden araç kırmızı renkli yolu, V hızla giden araç yeşil renkli yolu kullanarak B noktasına varmışlardır.
Araçların varış süreleri arasındaki fark dört saat olduğuna göre V kaçtır? Arkadaşlar kırmızı yola dikkat edersek toplamda altı birimlik yol. Bunu iki V hızla giden araç tüketecek. Diğer taraftan dokuz birimlik bir yol var ve bu da bir V'lik araç tarafından kat edilecek. Şimdi üst taraftaki yol hem daha kısa hem de daha hızlı giden araç tarafından gidildiği için üstteki yol daha kısa sürede bitmeli. E, o zaman aradaki fark T e, dört olduğuna göre üstteki yolculuğun T saat sürdüğünü düşünürsek alttaki yolculuk T artı dört saat sürmeli diyebiliriz. Şimdi e, denklemini kuralım. Bakın kırmızı yol toplamda altı birimlik bir yol. Bu iki V hızla giden araçla T saatte alınabiliyor. Alt tarafa baktığımızda dokuz birimlik yol bir V hızıyla T artı dört saatte gidiliyor. Bunları birbirine oranladığımız zaman V'ler buradan sadeleştirilir. üç ile sadeleştirilirse iki bölü üç olur. ikileri de sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsak üç T eşittir T artı dört. Buradan T eşittir iki buluruz. Şimdi T'nin iki olmasını denklemlerden herhangi birinde getirir yerine yazarsak altı eşittir iki V çarpı iki. Buradan V eşittir altı bölü dört. O da bir buçuk olur. Cevap C şıkkı. Altıncı soruda hızları oranı üç bölü dört olan iki araç A ve B kentlerinden aynı yönde yola çıkarlarsa ve B kentinden dört yüz yirmi kilometre uzakta arkadaki araç öndekine yetişiyormuş. Arkadaşlar arkadaki araç öndekine yetişiyorsa arkadakinin daha hızlı olması lazım. Onun hızına dört V dersek öndekine üç V diyebiliriz. Şimdi bunlar tabii eşit süre yol gittiklerine göre bu B ile C noktası diyelim şu noktaya. B ile C noktasında V iki aracının aldığı süreyle A ile C noktaları arasında V bir aracının V bir hızla giden yani dört V hızıyla giden aracının aldığı süre eşittir. E, süreler eşit olduğuna göre gittikleri yollar oranı hızlar oranına eşit olmak zorunda. E, o zaman burada şu aradaki yola x kilometre dersek A noktasından yola çıkan V bir aracının gittiği yol toplamda x artı dört yüz yirmi kilometre bölü diğer aracın gittiği yol dört yüz yirmi kilometre. Bu hızlı olanın yavaş olana oranı. Süreler eşit olduğu için bu yollar oranı hızlar oranına eşit olmalı. O da dört V bölü üç V. Buradan da V'leri sadeleştirirsek dört bölü üç. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak üç x artı üç ile dört yüz yirminin çarpımından bin iki yüz altmış, dört ile de dört yüz yirminin çarpımından bin altı yüz seksen olur. bin iki yüz altmışı sağ tarafa atalım. üç x eşittir dört yüz yirmi. Buradan da x eşittir yüz kırk buluruz. Arkadaşlar bu araçların başlangıç noktalarında aralarındaki uzaklık yüz, yüz kırk kilometre olmak zorundaymış.
Şimdi bize sorulan bu iki araç A ve B'den aynı anda birbirlerine doğru yola çıksalardı A kentinden kaç kilometre uzakta karşılaşırlardı? Şimdi biri dört V, biri dört V ile diğeri üç V ile gittiğine göre toplam yedi V'lik bir e, hız olacak birbirlerine doğru geldiklerinde. Yani bu yüz kırk V'nin, yüz kırk kilometrenin dört V'lik kısmını A aracı, üç V'lik kısmını B aracı gidecek. Dolayısıyla biz de yüz kırkı yedi birime bölersek her bir V'nin yirmi kilometrelik yola denk geldiğini söyleyebiliriz. Öyleyse dört V'lik araç dört çarpı yirmiden seksen gidecek. üç V'lik araç da üç çarpı yirmiden altmış gidecek ve böylece bu araçlar şu noktada bir yerde karşılaşmış olacak. seksen ile altmışın toplamının yüz kırk olduğunu görebilirsiniz. Şimdi A kentinden kaç kilometre uzakta karşılaşacağı sorulmuştu. E bu seksen kilometre olduğunu buradan görebiliyoruz. Cevap bu yüzden B şıkkı olmalı. Yedinci soruda aşağıda elektrikle çalışan bir otomobilin çeşitli durumlarda bir saatte harcadığı elektriğin kilowatt cinsinden değerleri gösterilmiştir. Tam dolu batarya ile yola çıkan Pelin gündüz normal modda beş saat yolculuk yaptıktan sonra, arkadaşlar gündüz normal modda bir nokta sekiz kilowatt enerji harcıyordu. beş saatte bunun beş katı kadar, yani dokuz kilowatt enerji harcar. Daha sonra iki saat konfor moduyla yoluna devam ediyor. Yine gündüz konfor modu iki buçuktan iki saat hesaplarsak beş kilowatt yapar. Şu ana kadar toplamda on dört kilowatt enerji harcamış oldu. Daha sonra Pelin mola vermek için bir şarj istasyonuna gidiyor ve otomobilinde normal modda bir saat gece yolculuğu yapacak kadar elektrik enerjisi yüklüyor. Gece e, normal modda bir saat iki buçuk kilowatt saat yapar. Şimdi aracına bu kadarlık yükleme yaptığına göre şu an araç on dört eksi iki buçuk eşittir on bir buçuk kilowatt enerji harcamış gibi oldu. Çünkü o kaybettiği iki buçuğu geri aldı. Şu anda harcadığı on bir buçukmuş gibi düşünebiliriz. Mola bitiminde akşam oluyor ve ardından Pelin konfor moduyla dört saat daha yolculuk yapıyor. Arkadaşlar gece dört saat konfor modu dört çarpı üç nokta ikiden on iki virgül sekiz kilowatt enerji demek. Bu kadar daha enerji eksilecek e, bataryadan toplamda yirmi dört virgül üç kilowatt enerji harcamış olacak. Bu kadar enerjiyi harcayınca e, kalan şarjı yüzde on olacakmış. Yani yüzde doksanını harcamış oluyor. E, o zaman bu pilin tamamının yüzde doksanı yirmi dört virgül üç kilowatt saatse bunun tamamının yani yüzde yüzünün kaç olduğunu soru bize sormuş. yüzde yirmi dört virgül üçü çarparsak iki bin dört yüz otuz olur. E, bunu da yüzde doksana yani doksana bölersek soru işaretini bulmuş oluruz. Bu da sevgili arkadaşlar böldüğümüzde yirmi yedi yapar. Dolayısıyla cevap E şıkkı.
Sekizinci soruda bir araç A kentinden B kentine altmış kilometre bölü saat hızla gidip aynı yoldan doksan kilometre bölü saat hızla geri dönmüştür. Buna göre bu aracın gidiş ve dönüşteki ortalama hızı saatte kaç kilometredir? Arkadaşlar ortalama hız toplam yol bölü toplam zaman. Bunu unutmamamız gerekiyor. V ortalama eşittir toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi burada yol belli değil ama ne olduğu önemli değil. X gibi düşünebiliriz. Ancak X gibi düşünerek çözdüğümüzde burada bilinmeyenle çok fazla şeyle uğraşmış olacaksınız. Bunun yerine size şöyle kısa bir yol önerebilirim. Araç altmış ile ve doksan ile hareket ettiğine göre yolu hem altmış hem de doksan ile bölünebilecek şekilde bir yol seçin. Yani altmış ile doksanın ekokları olarak seçin. altmış ile doksanın en küçük ortak katı yüz seksen. O halde biz de yolun yüz seksen kilometre olduğunu düşünelim. Arkadaşlar burada isterseniz x kilometre deyin, isterseniz bölünmeyen iki yüz verin. Neticede ortalama hız değişmeyecek. Burada tamamen işlemleri kolaylaştırmak için yüz seksen kilometre gibi bir sayı seçiyoruz. A kentinden B kentine giderken bu araç altmış kilometre bölü saat hızla gideceğine göre yüz seksen kilometreyi üç saatte gitmiş olur. Dönerken de doksanla döneceğine göre yüz seksen kilometreyi iki saatte dönmüş olur. E o zaman toplam yol yüz seksen gitti, yüz seksen döndü, üç yüz altmış kilometre yol harcadı. E, süre olarak da giderken üç, dönerken iki, toplam beş saat harcamış oldu. üç yüz altmışı beşe böldüğümüzde cevap yetmiş iki olur. Demek ki ortalama hız yetmiş iki kilometre bölü saat olacak. Burada dediğim gibi yolu yüz seksen değil de farklı bir sayıda seçmiş olsanız veya x de vermiş olsanız yine ortalama hız yetmiş iki çıkacaktır. Dokuzuncu soruda yol eşittir hız çarpı zaman ile bulunur. Aslı ile Fırat arasında başlangıçta üç bölü yirmi kilometre mesafe varmış. Aslı koşarak Fırat ise bisikletle gideceği yere ulaşacaklar. Aslı'nın hızı saatte iki tam bir bölü iki kilometre, Fırat'ın hızı da saatte yedi tam bir bölü beş kilometredir. Buna göre bir bölü iki saat sonra Aslı ile Fırat arasındaki mesafe kaç kilometre olur? Arkadaşlar iki tam bir bölü iki kilometre beş bölü iki kilometredir. Şimdi bu hızla bir bölü iki saat boyunca koşarsa beş bölü iki çarpı bir bölü ikiden beş bölü dört kilometre yol gitmiş olur Aslı. Fırat'a bakalım. Fırat da yedi tam bir bölü beş, bu da otuz altı bölü beş yapar. E bu da bir bölü iki saat boyunca giderse otuz altı bölü beş çarpı bir bölü ikiden bu da sadeleşirse on sekiz bölü beş kilometre yapar. Şimdi zaten başlangıçta aralarında üç bölü yirmi kilometrelik mesafe vardı.
Aslı sol tarafa doğru gittiği ve e, Fırat da yine sağ tarafa doğru gittiği için mesafe bunların gittikleri yol kadar açılmış oldu. Bakın Fırat buralara bir yere, Aslı şuralara bir yere gelecek. Öyleyse bunların son haldeki aralarındaki uzaklık şunların toplamı kadar olacak. üç bölü yirmi artı Aslı'nın gittiği yol artı Fırat'ın gittiği yol. Şimdi bunların hepsini getirip toplayalım. üç bölü yirmi artı beş bölü dört artı on sekiz bölü beş. Paydaları yirmide eşitleyebiliriz. beş ve dört ile genişletelim. E, ortak payda yirmi, üç artı yirmi beş artı yetmiş iki bölü ortak payda yirmi. Bunu düzenleyelim. yetmiş beş, yetmiş iki yirmi beş ile toplanırsa doksan yedi, üç de yanında var yüz. Bunu yirmiye bölersek cevap beş olur. Doğru seçenek D şıkkı. onuncu soruda şekilde çembersel bir yörünge üzerindeki A noktasından aynı anda ters yönde hareket eden iki hareketliden birinin hızı sekiz metre bölü dakika, diğerinin hızı on iki metre bölü dakikadır. Bu araçlar dört dakika sonra karşılaştıklarına göre arkadaşlar dört dakika bilgisi verilmiş. Hemen bunu kullanalım. Bunların harekete başladıkları andaki aralarındaki uzaklık bu pistin çevresi kadardır. Birbirlerine doğru geldikleri için hızlar toplamına bölersek karşılaşma süresine eşit olur. Buradan x eşittir yirmi çarpı dört seksen, seksen metre olacak bunlar arasındaki uzaklık. Çünkü birimler metre cinsinden verilmiş. E, o zaman bu hareketliler A'dan çıkan sekiz metre bölü dakika hızla giden araç dört dakika boyunca otuz iki metre yol almış olacak. Diğeri de hızlı olan da on iki ile dördün çarpımından kırk sekiz metre yol almış olacak. Toplamda seksen metre olduğunu zaten görebiliyoruz. Şimdi soru da bize şunu soruyor. Hızı az olan araç, yani şu sekiz metre bölü dakika hızla giden araç karşılaşmalarından kaç dakika sonra ilk kez A noktasına ulaşır? Arkadaşlar karşılaştıkları nokta şurası. A'ya ulaşması için gitmesi gereken yol kırk sekiz metre. Bu kırk sekiz metreyi sekiz metre bölü dakika hızla kaç saatte gideceği sorulmuş. Soru işareti diyelim. sekiz kere altı kırk sekiz olacağına göre cevap altı, yani C şıkkı olmalı. on birinci soruda bir tren sabit bir hızla kendisinin üç katı uzunluğundaki bir tüneli dört dakikada geçmiştir. Arkadaşlar trenin kendi uzunluğuna x diyecek olursak tünelin uzunluğu üç x olacak. Dolayısıyla toplamda dört x'lik mesafe gitmesi gerekiyor. Bunu dört dakikada gidebiliyormuş. dört x'lik mesafe dört dakika sürecek. Sonuçta trenin hızı sabit. dört x'i dört dakikada gidebiliyor. Bu tren aynı sabit hızla kendisinin beş katı uzunluğundaki köprüyü kaç dakikada geçer? Şimdi kendi hızı, kendi boyu x, bu köprünün boyu da beş katı olduğu için beş x. Öyleyse toplamda altı x kadar yol gitmeli. Bunu kaç dakikada gidebileceğini sormuş.
Gitmesi gereken yol miktarı artarsa süre de artacağı için bir doğru orantı var. Öyleyse dört x ile soru işaretinin çarpımı dört ile altı x'in çarpımına eşit olur. Buradan x'leri atarsak dörtler de sadeleşirse aradığımız soru işaretinin cevabı altı olur. Tabii ki bunu basit bir doğru orantıyla da görebilirdiniz. dört x'e karşılık dört gelmiş, x'i yok etmiş. altı x'e karşılık da x'i yok edersek cevap altı olduğu kolayca görülebilir. on ikinci soruda bir kayığın durgun sudaki hızı saatte elli kilometredir. Bu kayık akıntıya karşı on kilometre yol alacağı sürede akıntıyla aynı yönde on beş kilometre yol almaktadır. Arkadaşlar teknenin şu yönde gittiğini düşünelim. elli kilometre bölü saat hızla e, akıntının da buna ters yönde etki ettiğini düşünelim. Şimdi gitmesi gereken mesafe on kilometreymiş. E, on kilometrelik yolu e, tabii ki kendi hızı elli ama buna V kilometre bölü saatlik bir akıntı ters yönde etki ettiği için net hızı elli eksi V kadar. Bunu T sürede alıyor. Şimdi aynı T sürede akıntıyla aynı yönde gittiğinde on beş kilometre yol alıyormuş. E, o zaman on beş kilometrelik yol eşittir. E, bu tekne akıntıyla aynı yönde gittiğinde hızlarının toplamı kadarlık net hız gerçekleşir ve sürede aynı süreymiş. T diyelim ve bu ikisini birbirine oranlayalım. Bakın buradan T'ler gider. on ile on beşi de sadeleştirdiğimizde iki bölü üç, içler dışlar çarpımından yüz elli eksi üç V eşittir yüz artı iki V olur. yüzü sol tarafa üç V'yi sağ tarafa atarsak elli eşittir beş V, buradan V eşittir on olur. Soru bize akıntının hızı saatte kaç kilometredir diye sorulmuş. E biz ona V demiştik. V de on olduğuna göre cevap B şıkkı. on üçüncü soruda bir araç A ve B kentleriyle üçgen oluşturduğu bir konumdan hareket etmiştir. Arkadaşlar A ve B kentlerini şöyle düşünelim. A burada, B burada. Bu aracın harekete başlayacağı yere de C demiş olalım. E, aşağıdaki bölmelerde verilen sayılar sırasıyla bu aracın aldığı yolu, A kentine uzaklığını ve B kentine uzaklığını kilometre birimine göre gösteren değerlerdir. Bakın bu araç sıfır kilometre yol aldığında, yani tam olarak C noktasındayken A'ya uzaklığı altmış üç kilometreymiş, B'ye uzaklığı da yirmi beş kilometreymiş. Daha sonra belli bir süre yol almış on beş kilometre kadar. A'ya uzaklığı kırk sekiz, B'ye uzaklığı yirmi olmuş. Şimdi araç yol almış ama nasıl bir yol aldığını şu an için bilmiyoruz. E şöyle düşünelim. Diyelim ki bu araç şu şekilde bir yol almış olsun ve bu şekilde on beş kilometre gittiğinde A'ya uzaklığı kırk sekiz, B'ye uzaklığı da yirmi kilometre oluyormuş.
Arkadaşlar burada şu dikkatimizi çekmeli. Bakın kırk sekiz ile on beşin toplamı altmış üç yapar. Aslında bu ne anlam ifade etmekte? Bu bahsettiğimiz nokta tam olarak A C yolunun üzerindeymiş. Yani aslında bu aracın hareketinin A yolu üzerinde, C A yolu üzerinde olduğunu görmemizi beklemiş soru. on beş kilometre götürtelim o zaman. Şurası on beş. Bakın burada bir kırk sekiz kalacak. Şunun yirmi beş olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda B noktasına uzaklığında şu şekilde ifade edelim. Buradan bunun da kaç olduğunu, yirmi olduğunu soru bize söylüyor. Şimdi yirmi olduğunu biliyorum bu noktadaki hareketin B'ye uzaklığının. Aynı zamanda C'ye uzaklığının on beş ve B ile C'nin de yirmi beş olduğunu biliyorum. Öyleyse şuradaki açının doksan derece olduğunu söyleyebiliriz. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden üç, dört, beş üçgeninin katı olan, beş katı olan üçgen. Bu nedenle en büyük kenarın karşısı doksan derece olmalı. O zaman şuradaki açı da doksan ve ben burada bir Pisagor bağıntısı uygulayarak A B yolunu bulabilirim. Bunu da mümkün mertebe özel üçgenlerle görmeye çalışalım. yirmi ile kırk sekizin E B O P'larını alırsanız sevgili arkadaşlar, dört birimde bir ortak bölenleri olduğunu görürsünüz. O zaman yirmiyi dört çarpı beş, kırk sekizi de dört çarpı on iki olarak düşünürsek dört her ikisinde ortak olduğundan hipotenüste de ortak olmalı. Geriye de dik kenarlarda beş ve on iki kaldığı için hipotenüse de on üç gelmeli. Öyleyse x dediğimiz uzunluk dört ile on üçün çarpımından elli iki olur. Cevap C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.